Türkiye altı Şubat depremleri sonrası hala beşik gibi sallanıyor. Depremin olmadığı kentlerde de herkes bulundukları yerlerde fay olup olmadığını inceliyor.
Türkiye'de şu anda beş yüze yakın deprem üretme potansiyeli olan e, fay var ve yirmi dört tane ilimiz, yüzlerce ilçemiz bu fayların üzerinde.
Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği Jeoloji Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Koray Çetin Onalan, diri fay sayısının iki yüzden beş yüze çıktığını söyledi.
Bakın daha iki sene öncesine kadar Türkiye'de belki iki yüz iki yüz elli tane diri faydan bahsederken şu anda beş yüze çıktı bu diri fay sayısı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Türkiye'de iki bin yıldır deprem üretmeyen faylar var. Ama süresini doldurmuş. Türkiye'de geçmişte deprem olmaz dediğimiz yerlerde faylar harekete geçti. Depremler olmaya başladı. Oraya gidip araştırma yaptığınızda orada bir diri fayın varlığını görüyorsunuz. Ve bu araştırmalar devam ettikçe biz şunu göreceğiz. Bu faylar artacak.
iki bin yirmideki İzmir depremini hatırlatan Onalan, afet konusunda hazırlık yapılması gerektiğini belirtti.
otuz Ekim iki bin yirmi depreminde bir akıl tutulması yaşadık. yetmiş kilometre uzaklıktaki bir fay geldi, kırdı, İzmir'de Bayraklı yıktı. yüz on yedi tane yurttaşımız öldü. Bu bize bir uyarıydı. Yani İzmir'de bir deprem olmadı. İzmir'de deprem üretecek faylar henüz kırılmadı. Ama kırılmayı bekliyor. Bir gün bu faylar kırılacak. Bu faylar kırıldığında İzmir'in durumu ne olacak? Bu konu bir defa tartışılması gereken bir konu. yirmi dört ilimiz için de bunu söylüyoruz. Bu deprem riski altındaki ilimizde, çevremizde, yerleşim yerimizde nasıl yurttaşlarımızı hayatta tutabiliriz? Bunun yöntemleri, yolları var. Öncelikli yerleşim alanları belirlemek zorundasınız.